Güzel bir gün, güneşli bir hava ama ben size maskeyle hitap ediyorum. Acaba neden? Şimdi biraz sonra sizlere bunun sebebini söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Güzel bir gün, güneşli bir hava ama ben size maskeyle hitap ediyorum. Acaba neden? Şimdi biraz sonra sizlere bunun sebebini söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Ağustos Celbi sınıflandırma sonuçları açıklandı. on altı Temmuz bugün itibariyle açıklandı ve sınıflandırma sonuçlarına göre kafilelerinizle beraber gideceğiniz yerlerde belli oldu. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda kafilelerin gidiş tarihleri, sağlıkla ilgili dikkat etmek isteyeceğimiz, dikkat edeceğimiz hususlar ve birinci kafilenin nelere dikkat edeceği üzerinde duracağız. Peki değerli arkadaşlar, niçin ben maskeyle bu videoya giriş yaptım? Değerli arkadaşlar, önümüzdeki günlerde ayın yirmisinde inşallah Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz ve Kurban Bayramı sonu ayın yirmi altısında birinci kafilede gidecek olan arkadaşlarımız işlemlerini yapmaya başlayacak. Bildiğiniz üzere Covid tedbirlerinin esnetilmesi ve serbestliğin olması nedeniyle yoğunluklar arttı ve insanlar birbirleriyle gidip gelmeye, gerek iş ilişkileri olsun, gerek diğer faaliyetler olsun, bunlar yapılmaya başlandı ve bu arada tedbirlere de sanki uyulmamaya başlandı. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle birinci kafilede gidecek, gidecek olan arkadaşlara bir uyarı yapmak istiyorum. Şimdi bayram ziyaretlerini yapacağız, büyüklerimizin ellerini öpeceğiz, gidip geleceğiz ama veya gezmelere, tozmalara gideceğiz ama değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere yirmi altısında birinci kafilede gidecek olan arkadaşlarımız test yaptıracaklar, anket dolduracaklar, test yaptıracaklar ve test sonucuna göre askere gidip gitmeme durumları netleşecek. Eğer testleri pozitif çıkarsa maalesef bu celbimizin ilk kafilesinde gidemeyecekler. Erbaş er statüsündekiler ikinci kafilede gidecek. Yedek subay, yedek astsubay olarak gidecek olan arkadaşlar Kasım celbine kalacak. Bundan dolayı özellikle arkadaşlar, özellikle birinci kafileden ricam bayram süresince, yani şurada on günlük süremiz var. Bayramda da yoğunluk olacak. Lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına dikkat edelim.
Şimdi neden maskeyle giriş yaptığımı anlamışsınızdır. Özellikle maskeyle giriş yaptım ki değerli arkadaşlar bu konuya dikkat çekelim. Yoksa açık havada, temiz havada maske takma zorunluluğumuz yok. Yani maskeyi takmayabiliriz. E, açık havada kimse yoksa yanımızda, çevremizde kimse yoksa temiz havada bir sıkıntı yok. Maskeyi çıkarabiliriz. Bakın ben de şimdi maskeyi çıkardım. Ama kalabalık ortamlarda yanımızda birden fazla kişi varsa e, ortamlara girdiğimiz zaman muhakkak maskeyi ne yapalım? E, takalım ve maskeyle işlerimizi görelim. Şimdi değerli arkadaşlar, e, maske konusundan girmişken e, konuya e, sağlık kurallarına neden dikkat etmeliyiz? E, niçin sağlık kurallarına dikkat ederek hareket etmeliyiz? Bunun üstünde biraz duralım. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle birinci kafile için konuşursak, şimdi önümüzde on günlük bir süre var. Birinci kafilenin sevk işlemlerini yapacağı tarih yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz tarihleri ve yirmi altı Temmuz tarihinde gece anketimizi dolduruyoruz. yirmi beşi gece on bir gibi, on on bir gibi de açılıyor, girebiliriz birinci kafile için diyorum ama gece on ikiden sonra, yani yirmi beşi yirmi altıya bağlayan gece sıfır sıfır birden sonra anketimizi dolduralım geceden. Anketimizin sonundaki test merkezimizi seçelim ve sabahta gidip testimizi oluverelim değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, e, test merkezine gittiğimiz zaman testimizi askerlik için yaptığımızı lütfen belirtelim. Çünkü testimizi askerlik için yaptığımızı e, belirtmezsek normal testlerle e, beraber değerlendirileceği için e, testimizin sonucunun çıkması gecikebilir. Ama askerlik için yaptığımızı ifade edersek e, askerlikle ilgili olduğu için tüplere asal barkodunu yapıştırırlar ve bize öncelik e, tanırlar. Ve bu öncelikle bizim sevk sonucumuz, test sonucumuz e, daha önce çıkar ve biz e-nabızdan sonucu daha erken öğrenebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, test merkezine gittik. Test merkezine giderken maske, mesafe kurallarına dikkat edelim ve değerli arkadaşlar temizlik kurallarına dikkat edelim. Test merkezine gittiğimiz zaman yanımızda bir kalemimiz olsun arkadaşlar. E, test merkezi olarak herhangi bir okulun bahçesi olabilir, bir çadırda da bu eylemi gerçekleştirebilirler. Bundan dolayı yanımızda bir kalemimizin olması, yedek bir maskemizin olması, hatta eldivenimizin olması, yani bu da e, önem arz eder. Yanımızda bulunsun. Orada herhangi bir şeyle temas etmemek adına. Test merkezinde arkadaşlar ilgili kişiye bunu askerlik için yaptırdığımızı söylüyoruz. Biraz önce de ifade ettiğim gibi ve bu arkadaşlar asal barkodlu tüplere bizim e, testlerimizin alınan örneklerini koyuyorlar ve testimizi e, laboratuvara gönderiyorlar ve laboratuvarda incelendikten sonra e, üç ila on iki saat arasında testimizin sonucunun çıktığını görebiliyoruz. Şimdi geçtiğimiz devrelere baktığımız zaman değerli arkadaşlar kafilelere, e, celp ve sevk dönemine orada üç saatte çıkan arkadaşımızın da e, testi vardı. E, on iki e, saatte çıkan arkadaşımız da vardı. E, yirmi dört saat e, süresince çıkan arkadaşımız da vardı. Bu o test merkezinin e, yoğunluğuna göre değişen bir husus değerli arkadaşlar. Yani eğer e, testi yaptırdığınız merkez yoğun bir yerde ise tabii ki testinizin sonucu e, daha az e, test yoğunluğunun olduğu, e, işlemin olduğu yere göre farklı olacaktır. Siz daha geç alacaksınız ama gittiğiniz test merkezi sakin bir merkezse daha erken sonuçlar çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, sonuçlar çıktı. Sonuçlar çıktıktan sonra eve hemen gelelim. Neden evimize hemen gelelim? Çünkü temas etmememiz lazım. Herhangi bir kişi veya çevreyle temas etmememiz lazım. Evimize geliyoruz ve evimizde bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. üç saat sonra, üç dört saat sonra E-Devlet'ten e-Nabız'a giriyoruz. E-Nabız sitesinden tahlillerin bölümünde e, sonucumuzu takip ediyoruz. E, tahlillerin bölümünde sonucumuzu negatif görürsek ondan sonra sevk evrağımızı çıkarabiliyoruz. E, baktık diyelim ki üç saat sonra baktık, test sonucumuz çıkmamış. Bekleyelim, bir üç dört saat daha bekleyelim. Ondan sonra tekrar kontrol edelim. Bu süre on iki saatle yirmi saate kadar bir süreçte devam eder. Eğer kırk sekiz saati geçtiği halde eğer e, test sonucumuzu göremiyorsak il veya ilçe sağlık müdürlüklerini arayalım ve durumu belirtelim. Acaba niye böyle bir durum oldu? Bunun sebebini öğrenelim değerli arkadaşlar. E, değerli arkadaşlar, e, testimizin sonucu diyelim ki pozitif çıktı. Biz karantinaya alınıyoruz bildiğiniz üzere e, ve o süreç e, içinde tabii ki askere gidemiyoruz. Geçici erteli oluyoruz. Yani testi pozitif çıkan arkadaşlar bu birinci kafilede ne yapamayacak? Gidemeyecek. Eğer birinci kafilede yedek subay, yedek astsubay adayı idiyseniz Siz Kasım celbinin birinci kafilesinde gideceksiniz. Neden? Çünkü her celp döneminin birinci kafilesinde yedek subay ve yedek astsubaylar gidiyor. Dolayısıyla yedek subay ve yedek astsubay sınıflandırılmasına tabiyseniz değerli arkadaşlar ve testiniz pozitif çıktıysa siz doğal olarak Kasım celbine kalacaksınız. Fakat birinci kafilede erbaş ve erler de gidecek. Erbaş ve er statüsünde gidiyorsanız e, askere ve testiniz pozitif çıktıysa değerli arkadaşlar ne yapacaksınız? Siz ikinci kafileyle geçici erteli olarak kalacaksınız. E, test sonucunuz tekrar ikinci kafileyle yani Ağustos ayında e, negatif çıkarsa tekrar o zaman anketiniz olacak. Negatif çıkarsa e, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz döneminde birinci kafile olarak gidemeyen arkadaşlar Ağustos'ta yani on altı, on yedi, on sekiz Ağustos sevk döneminde tekrar anketlerini dolduracaklar ve test olacaklar. Test olduktan sonra negatif çıkarsa ikinci kafileyle gidecekler. O zaman birinci kafilede testimiz pozitif çıkarsa biz erbaş ve er isek ikinci kafilede gidiyoruz değerli arkadaşlar. Ve geçici erteli oluyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar geçici erteli isek mesela Ağustos'a kaldık, geçici erteli olduk veya Mayıs celbinin üçüncü kafilesinden e, Ağustos celbine e, geçici erteli olarak kalanlar da var. Bu geçici erteliler nasıl işlemlerini gerçekleştirecek? Şimdi eğer geçici erteliyseniz değerli arkadaşlar anketinizi e, dolduruyorsunuz geceden. Sabah test merkezine gidiyorsunuz ve testinizi oluyorsunuz. Testiniz olduktan sonra tekrar eve gelip bekliyorsunuz ve test sonucunuz negatif ise, geçici erteliler negatif ise siz askerlik şubesinden sevk evrağınızı çıkarıp öyle yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Eğer geçici erteli değilseniz tüm işlemlerinizi bilgisayar üzerinden evden yapıyorsunuz. Askerlik şubesine gitmiyoruz. Çünkü bu pandemi döneminde değerli arkadaşlar Milli Savunma Bakanlığı asal duyurularında şu maddeyi özenle belirtiyor. Diyor ki bulaşı önlemek ve yoğunluğu önlemek için e, askerlik şubelerine mecbur kalmadıkça işlemleri e, E-Devlet üzerinden yapacaksınız. Askerlik şubesine gelmeyeceksiniz. Bundan dolayı değerli arkadaşlar e, sadece geçici erteliler ve problemi olan arkadaşlar askerlik şubesine e, gidecek. Anketi doldurduktan sonra geçici erteli olanlar sevk evraklarını e, çıkarmak için askerlik şubesine gidecek. Diğer arkadaşların gitmesine gerek yok. Şimdi değerli arkadaşlar e, biraz önce de ifade e, ettiğim gibi e-Nabız sitesinden öğrendik. Negatif çıktı test sonucumuz ve sevk evrağımızı çıkardık. Sevk evrağımızı çıkardıktan sonra sevk evrağımızda bizim değerli arkadaşlar E, ne zaman e, askeri birliğimize katılacağımız e, orada belli ve gösterilecek, söylenecek. Aynı zamanda orada yolluk ve iaşe bedellerimiz olacak. Aynı zamanda orada e, askerdeki vazifemizin ne olduğu, bütün onlar ilk emirler orada yer alacak. sekiz yüz kilometreye kadar ise e, yolumuz, biz ne yapacağız? E, bir gün yol izni kullanacağız. sekiz yüz kilometreden fazla ise iki gün yol izni kullanacağız. Bunu e, nereden göreceğiz? E, sevk evrağımızda son katılış tarihinin belirtildiğini göreceğiz ve orada yol iznimiz bize belirtilecek. Son katılış tarihimizde ne yapacağız? Gideceğiz ve birliğimize katılacağız. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Paylaşım yapmayı unutmayın. Sizler abone olup paylaşım yaptıkça, likeladıkça kanalımız daha geniş kitlelere ne yapmakta? Ulaşmakta. Aynı şekilde süper sticker ve süper chat'ten e, katkı da sunabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyemiz olarak da kanalımıza katkı sunabilirsiniz. Şimdi bir özet yaparsak sağlıkla ilgili. Değerli arkadaşlar, birinci kafile için özellikle bu uyarımı yapıyorum. Birinci kafilenin e, işlemlerini yapmasına yaklaşık on gün var ve bu on günlük sürede de Kurban Bayramı ne yapmaktadır değerli arkadaşlar? Gelmektedir ve aslında riskli bir dönemde sağlık açısından sizi beklemektedir. Neden? Çünkü bayram süresince gezmeler, tozmalar, bir araya gelmeler bunlar sık olacak. Ee, ve pandemi döneminin e, rahatlığından da yararlanarak arkadaşlar dikkatsiz davranabilir. Bundan dolayı arkadaşlar bu on günlük sürede maske, mesafe ve temizlik kurallarına lütfen dikkat edelim. Videomun başında da dikkat ettiyseniz maskeyle sizlerle giriş yapmıştım. Videomuzun sonunda da maskeyle gene bitirmek istiyorum. Bu on günlük sürede birinci kafilede gidecek arkadaşlar lütfen dikkatli olalım. Bu on günlük sürede özellikle bayram süresince maske, mesafe, temizlik kurallarına uyalım. Yoksa yirmi altısında test merkezine gittiğimiz zaman, testimizi olduğumuz zaman eğer pozitif çıkarsa testimiz, o zaman değerli arkadaşlar askere birinci kafilede gidemeyiz. Testimiz pozitif çıktığı için geçici erteli oluruz. Eğer birinci kafilede yedek subay, yedek astsubay statüsünde gidiyorsak, çıkmışsa askerliğimiz, biz değerli arkadaşlar Kasım celbinin birinci kafilesine kaldık demektir. Yok eğer erbaş ve er statüsünde gidiyorsak o zaman Ağustos ayında on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta ne yapacağız? Ee, askere gideceğiz. Bu nedenle arkadaşlar sizden özellikle şunu rica ediyorum. Bu on günlük sürede birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız lütfen Lütfen sağlık kurallarına dikkat etsin. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına dikkat etsin. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, katıl üyemiz olursanız da ayrıca seviniriz. Katıl üyesi olmayı, Süper Chat ve Süper Sticker'dan kanalımızı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, videolarımız, e, diğer değişik askerlik videolarımız e, oynatma listelerinde ve e, videomuzun üstündeki kartlarda mevcut. Bu videolarımızı da izleyin. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.